Sabahın erken saatleriydi. İstanbul'un Beylikdüzü semtinde henüz sokaklar yeni yeni ısınmaya başlıyordu. Bir veteriner kliniğinin önünde, kapının hemen dışında ince bir tıkırtı duyuldu. Nöbetçi teknisyen önce önemsemedi. Ancak birkaç saniye sonra kapının önünde bir köpeğin sessizce durduğunu fark etti. Köpek ağzında küçücük, hareketsiz bir yavru taşıyordu. Gözleri korku ve umutla doluydu. Yavaşça kapıya yaklaştı, yavrusunu dikkatle yere bıraktı ve başını yana eğip içeriye baktı. Sanki "Ne olur yardım edin" der gibiydi. Veteriner koşarak dışarı çıktı. Yavrunun nefes alışı çok zayıftı, kalbi neredeyse atmaz hale gelmişti. Hemen içeri alındı. Anne köpek kapının eşiğinden bir adım bile geri çekilmedi, gözlerini yavrusundan ayırmadan bekledi. Dakikalar geçtikçe kliniğin içinde yoğun bir sessizlik hakim oldu. Küçük yavrunun göğsüne yapılan kalp masajı, oksijen desteği ve ısıtıcı altındaki tedavi, nihayet yavru zayıf bir nefes aldı. O anda klinikte bulunan herkesin gözleri doldu. Anne köpek yavrusunun hareket ettiğini görünce içeri daldı, minik bedenini kokladı, burnuyla okşadı. Ne bir havlama ne de bir ses çıkardı. Sadece derin bir nefes alarak yanına uzandı. O gün kliniğin herkes için unutulmaz bir günü oldu. İnsanlara ders veren bir sahneydi bu. Bir annenin dili olmayabilir ama sevgisi dünyanın en güçlü bağıdır.